Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber PUBG Mobile'de gizli bir görev var. Onu yapacağım. Ben yaptığım için bir daha gösteriyorum. Livik oyunu başlıyoruz direkt. Devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi yaptıklarımı tekrar edeceksiniz ve premium sandığınızı alacaksınız. Gidiyorsunuz buraya. Ölüyorsunuz. Birler için tabi. En iyisi Livik'te oluyor bunun. Böyle açıyorsunuz paraşütü. Böyle bekleyin ölmenizi. Ben aldığım için ödül gelmeyecek bana. Size gelecek büyük bir ihtimalle. Şimdi öldük ya. Size bir tane premium sandık verecek. Başarım kazananlar için çok iyi bir olacak. Bu kadardı arkadaşlar videomuz.